Selamlar canlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Katina açılımı yapıyoruz. Bakalım aklınızdaki kişinin genel durumları nedir? Öncelikle ruh kartlarımızdan başlıyoruz tabii ki de. Şifa olsun diliyorum. Videoyu beğenen, izleyen, abone olan herkesin niyetine. Bakalım ruh kartlarımız bizlere ne diyecek? Ariman'ın kartı geldi. Burada şimdi açıkçası söylemek gerekirse biraz daha tensel bir ilişkinin yoğun olduğu, tutkuların ve tutkuların da getirmiş olduğu kıskançlıktan kaynaklı biraz böyle uyumsuz davranışlar içerisinde olduğunuz, dengede olmayan bir ilişki tarzından bahseder Ariman bana. Ve bu yüzden dengeyi yakala ve dengeyi iste der nasihat olarak. Yani burada fazla kendini kışkırtma ya da tek düze bir ilişki yaşamayın. Özellikle burada yasak bir ilişkiden de bahseder tabii ki Ariman. Ama önemli olan burada kendi dengeni koruman. Çünkü dengeni kaybediyorsun der aslında. Şimdi bir bakalım Katina'ya. Katina bana neler diyecek? Aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet. Buradan da alalım bakalım. <clears throat> Evet, genel ruh hali ve blokajına bir bakalım öncelikle. Kalif kartı geldi. Yatağan kartı blokaj olarak görünüyor. Burada bu kişinin çok agresif olabilir şu sıralar. Keskin bitişler yaşamış olduğunuzu söylüyor. Bunun da yanı sıra kendi çevresinde dahi biraz böyle şiddete meyilli bir kişi bu. O yüzden de çevresiyle anlaşamayan, ilişkilerinde anlaşamayan, sürekli agresif ve tartışma halinde olan bir kişi ve bu onun bir engeli. Neden? Çünkü ilişkisinde de bunu yansıtmış. <clears throat> Bunun dışında Genel ruh haline baktığımda aslında ilgi toplamayı çok seven biri. Birilerinden ilgi göreyim, ilgi alayım, eğleneyim, gezeyim, tozayım ama hiçbir zaman özgürlüğümden de taviz vermeyeyim algısıyla ilişkilerini yürütmeye çalışan biri var. Fakat bakıyor ki hani bu ilişki tamamıyla yatağın kartıyla artık şiddetli bir şekilde toksik bir duruma evrimleşiyor. Sonra ne oluyor? Bunu takıntı yapmaya başlıyor. Yani burada aslında çok zor bir kişiyle beraber olduğunuzu da söyleyebilirim. Bulutlar kartı. Endişeler, korku ve şüphe verdi. Turan kartı. Yani aslında bakmayın gizemli olduğunu bu kişinin. Çok da gizemli takılmak istediğini görüyorum. Aslında hem onaylanmaya ihtiyacı olan biri, hem gelenekselci bir ve ev bağlarına, aile bağlarına çok düşkün bir kişi olduğunu görüyorum. Bunun da yanı sıra zaten geçmişinde yaşayan bir kişi olduğu için yani sizinle olan geçmişini de bir çırpıda unutabilecek bir insan değil bu. Sadece tek sorunu burada biraz fazla melankoli ve çok depresif bir insan olduğunu söylüyor. Hani sen bu kişiye bir laf söylersin, o gider onu bir ay düşünür mesela. Hani düşünmüyormuş gibi davranır. Bulutlar kartta böyledir zaten. Sen onu mutlu görürsün ama aslında mutsuzdur. İçinde bir karmaşık bir sis bulutu vardır. Bu bulutları dağıtamıyordur. Yani önünü görmüyor bence bu kişi. O yüzden gündelik zevklerle, gündelik zevk aldığı şeylerle hayatını sürdürebilen biri. Yani nedir bu? Mesela dışarı çıkar, bir şeyler içer, gezer, tozar, arkadaşlarıyla bir şey yapar ama gün sonunda eve gelir yine melankoliye bağlar. Yani ben bu kişinin ruh halinde bunu görüyorum. Ve bu yüzden çok sessiz, gizemli geliyor olabilir sana. Aslında her şeyi kendi içinde yaşayan, anlatmayı sevmeyen biri. Çünkü anlattığında birileri onu ezik görecek, birileri onu aşağılayacak deyip anlatmıyor zaten. Hani büyük ihtimalle de zor bir kişi olarak gördüğün insan aslında çok düz biri. Çok basit bir insan. Sen sadece onu çözemiyorsun. Neden? Çünkü çok sessiz, sakin biri. Bahçeler. Yakın zamanda görüşmeleriniz olacak. Dastar. Evet, üst bilincinde de sen çıktın canım benim. Şimdi burada yakın zamanda görüşmeler olacak, toplu bir ortam, etkinlik, seminer ya da herhangi bir davet de diyebiliriz buna. Böyle bir görüşme gerçekleşecek gibi görünüyor. Sen de zaten hani evet bir noktada bir bağımlılık yaratmışsın bu kişiye karşı. Onu hep beklediğin için sen de gizlisin bu kişiye göre. Ne yaptığını pek bilmiyor senin de. Ama hani şunu biliyor, o beni her zaman bekler. O bana her zaman dayanır. Yani kişinin kötü yanıyla iyi yanıyla her zaman sen bu kişiyi hem desteklemiş hem de sabretmiş olarak görünüyorsun. Bir yandan da senin de bir dik duruşun var. Şimdi dastar olmak da kolay değildir. <laughs> Şöyle söyleyeyim, seni nasıl görüyor diye bir üst bilincinde seni nasıl bir profil oluşturmuş. Bir kere hem asi hem çalışkan, Hem de böyle biraz egemenliğe boyun eğmeyen bir yapın var da diyebilirim aslında. Biraz baş kaldırıcı da bir yanın olduğun için o yüzden sana bu kadar güçlü gözükmeye çalışıyor olabilir. Aslında sessizlikle cezalandırmak gibi değil ama sen mesela bir şeyleri patır patır söylerken karşı taraf sessiz kalıyorsa sen bu sefer hani bir cevap arıyorsun. Sen bir şeyler söylemeye çalışıyorsun anladığım kadarıyla. O da sessizlikle aslında kendini güçlü göstermeye çalışıyor. Aranızda böyle bir enerji var, dinamik var gibi görünüyor. Peki Ay kartı, Sunit, ev, deste kartı geldi. Şimdi evdeki olaylardan bahsediyor bana. Bu kişiyle şöyle söyleyeyim, evliyseniz ya da taraflardan birileri hani evliyse ya da hani nişan attıysanız, sevgili olup bir anda koptuysanız bu açılım onlar içindir. Bilginiz olsun. Çünkü aynı evi dahi paylaşmış bile olabilirsiniz. Hani resmi bir şey olmamıştır ama işte 10 yıl, 5 yıl aynı evi paylaşmışsınızdır. Artık her şeyini biliyorsunuzdur. Şimdi ben bu adamın ya da bu kadının bir kişiyle kavgalı olduğunu görüyorum. Aynı evi paylaşan bir kişiyle kavgalı olduğunu görüyorum. Şiddet. Hani birbirini artık boğazlamaktan bahseder yatağın kartı. Ve sen bu ikisinin sorunlarını çok iyi biliyorsun. Ve bu yüzden içe kapanmış bir adam var şu anda. Ya ben adam diyorum ama izleyicilerimin birçoğu hani kadın olduğu için adam, hani alışkanlık olduğu için söylüyorum bunu. Bu konuya takılmayın lütfen. Biraz böyle ağır, maço, biraz böyle hani nasıl söyleyeyim, işte benim dediğim olur diyen bir kişiyle kafa kafaya gelme. Hani iki keçi bir köprüde buluşmuş, kavga etmişler ve bundan dolayı zaten içe kapanık bu insan. Hatta şöyle de düşünebilir. Yani neden ben tekim? Şimdi bak ay kartıyla geliyor. Dişil enerjisi de yüksek bu arada bu kişinin. Anahtar. Zümrüt. Ama parayla ilgili bir tartışmaları var bu kişilerin. Bir evle ilgili de olabilir, bir hane, bir iş yeriyle alakalı da olabilir tabii ki. Burada kesinlikle çevresiyle anlaşamayan biri var. Bu kendi gündelik hayatı olarak görünüyor. Şimdi baktığım zaman sonuç kartında deste dört dörtlük. Bu kişi yüksek ihtimalle yaşadığı badirelerin sorumluluğunu alamayan biri.
Yani burada bak güçsüz kalıyor, sessiz kalıyor. Geliyor senin yanına, sesini sende çıkartıyor. Sen bu sefer ona eğmeye çalıştıkça, yani ben boyun eğmiyorum, sen bana sesini çıkaramazsın dedikçe bu kişi yine kendi kabuğuna çekiliyor. Bu sefer sen bir atak yapmak istiyorsun. Yani enerjiniz bu yönde olduğu için hani dinamik, bak Ariman ne dedi? Dengeyi istedi. İlişkide dengesizlik var. <clears throat> Şimdi buradaki kişi iki ayrı iki aynı elementle geldiği için söylüyorum. Size karşı duyguları ve düşüncelerinde bir kere çok inişi çıkışlı bir ilişki yaşayacağınızı bilmelisiniz. Yani bu insan bir araya da geleceksiniz bu arada. Sunti ve Turan geldiğine göre eski aşklar canlanacak demektir bu. Ya da bir araya geleceksiniz demektir bu. Bunun dışında çok bağımlılık gibi değil ama zor kopabilen bir yapısı var. Yani onu etkilemişsin. Karşı konulamaz bir etkin var ona karşı. <clears throat> Bakalım biraz daha. Abanoz, baykuş, balık, Mida. Şimdi canım iki düşünce arasında aslında gidip gelen de biri var burada ya da iki kişi arasında da gidip gelmiş olabilir. Bu iki kişi anne olur, işte eskisi olur, şu olur, bu olur. Yani bunu sınıflandırırsınız ilişki tipinize göre ama balık kartı geliyorsa demek ki burada kalbi bu kişinin ikiye bölünmüş, aklı, mantığı, zihni ikiye bölünmüş. Karar veremedikçe kendini bir girdabın içerisinde hissediyor. Ne yapacağını bilemiyor. Bir rehbere ihtiyacının var olduğunu düşünüyor fakat bunu da çevreye anlatamıyor. Yani hiçbir şeyini hiç kimseyle paylaşmayan bir insan düşünün. Neden? Onlar beni ezikler. Onlar benim derdimi hafife alır. Ama millet beni mutlu görsün. İşte anlatabiliyor muyum bu kişinin hani neden gizemli olduğunu? İşte böyle bir durumu var. Güçlü kalmaya çalışıyor. Şimdi senin burada biraz kontrolcü bir yapın da devreye girmiş canım. Şimdi ilişki içerisindeyken evet tamam sınırların var, kontrolcüsün, kıskanç da bir yapının olduğunu söylüyor bana burada. Bazı kontrolcü yapıların bu kişiye fazla gelmiş olabilir. Bak ben buna alışık değilim. Ya da her dakika, her saniye ya da her gün de diyebiliriz. Gözetlenmek ya da her dakika bir şeyler yazmak. Bunlara alışık değil belki de. Ve bu buna fazla gelmiş olabilir. O yüzden aranızda bir denge yok anladığım kadarıyla. Şuraya bir bakalım. Uzak ufuklar. Değneklerin içi olanı. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışları onlar görecektir.
Kadehlerin altılısı kupa altılısı demektir. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır diyor. Kupa altılısı eskiye özlem duymaktır, nostaljiye gitmektir. Nostaljide mutlu olan ve o mutluluk da aslında hayali bir güç de diyebiliriz. Oradaki hayallere dalıyor. Hayalinde bir dünya kurmuş, fantezi aleminde yeni bir dünya kurmuş diyebilirim. Orada aslında kendince çok mutlu. <laughs> Hayalperest bir kişi de diyebiliriz. Aslında balık kartıyla gelmesi de aynı şeyi söylüyor ama hani bu kişi seni özlüyor, özlemiyor değil canım. Ve uzak ufuklar, yani hayaller demektir aslında. Olmayan Alice Harikalar Diyarında gibi bir şey. Yoksulluk, yoksulluğa ne verecek bakalım. Kılıçların beşlisi. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun dedi. Kılıç beşlisinde rekabet ve birileriyle çatışma halinde olduğunu gösterdiği gibi zaten en başında kartları açmadan söylemiştim. Birileriyle kavga eder halde olduğunu gördüm. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Sebebi ise mal, mülk, parayla alakalı olduğunu gördüm ve bunun yoksulluğunu şu anda çekiyor bu insan. Artık paramı aldılar, evimi aldılar, tazminat mı şey yaptı, hani kaybetti ya da kaybedeceğini mi düşünüyor? Yani bir kilidi bulmak zorunda, bir anahtarı, o kapıyı açmak zorunda hissediyor. Parasal anlamda kendini güçlü hissetmiyor olabilir şu sıralar ve bu yüzden de gerek patronu gerek evdeki insanlarla tartışma halinde olduğunu görüyorum açıkçası. Ve bu kişiyi evinde çok böyle nasıl söyleyeyim, arkasında duran insanlar yok. Yalnız, tek başına. Tek başına ki bak ay kartı geliyor. Duygusal depresyon demektir bu. Peki. Ya biraz şey geldi bu açılım bana. <laughs> Yalnızlık içerisinde aslında yalnızlığını seven ama bir yandan da yanında birini isteyen biri geldi. Peki Dastlar'ın yanına ne gelecek bakalım? Hani sana karşı duygularını bir alalım öncelikle. Dare. Aa, çok güzel. Bak çok aslında yönetebilen bir, yönetmeye müsait bir yapısı var. Yönetilmeye de ayrıyetten. Biraz sadece zor bir insan. Hani benim gibi zor birini senden başka kimse idare edemez. Böyle bir düşüncesi var. Biraz şüpheci de aslında. Ağaç kartı. Neyle şüphe ediyorsun? Çiçekler. Yani duygularını aslında söylemeye de çok <laughs> hani nasıl söyleyeyim, kartlara aşina olanlar bilirler. Ağaç ve çiçekler gerek şifa, gerek iyimser bir bakış açısında, gerek çok değer verdiği, gerek de hani şey gibi, hoş bir koku gibi düşünün. Öyle bir eser ki, öyle bir tatlı tatlı eser ki büyülenirsin o kokudan. Tamamen hayatında umut veren bir kişisin sen. Hani dedim ya, beni idare edebilecek, benim gibi zor bir insanı idare edebilecek tek yegane kişisin.
Duyguları bu şekilde. Yani aşktan, sevgiden ziyade bu düşünceleri düşünmek çok güzel bir şey bu arada. Her yiğit bunu düşünmez. <laughs> Evet, şimdi ağaç ve çiçeklerin gelmesi çok güzel seninle ilgili düşünceleri. Sadece ve sadece tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Genel ruh halindeki durum dengeyi bozmuş. Hani dedim ya en başta, eğlenceye düşkün, ilgi odağı olmayı seven, gizemli olmayı seven, böyle bir var bir yok. Mesela sizin ilişkiniz şöyledir, eminim Kalif geldiği için söylüyorum, durumu anlatıyor şu anda. Bir ay var, ikinci ay yok. İkinci ay sonlarında var, üçüncü ay yok mesela. Yani böyle kopuk kopuk bir iletişim tarzından bahsediyor bu açılım. Ama hani nereye kadar? Yatağın kartı diyor ki dur, bir engel yaratıyorsun kendine diyor. Bu engeli de biliyor bu arada. Ama yine de her şeye rağmen diyor ki benim algım bulanık şu anda. Ben bir şey düşünemiyorum. Bak seviyorum da fakat gel gelelim ki bahçeler kartı, yine de görüşeceğimize inanıyorum. Bir görüşme var kesinlikle. Şimdi o zaman şuradan bir kart çekelim. Resmi kişi, olgun erkek, ayrıcalıklı kadın. Bu arada mesleği gereği de böyle resmi bir rütbeli bir kişi ise, üniformalı biri ise yorumlarda buluşuruz tabii ki. Bu üstte de ev kartı geldi. Evle ilgili bir mevzu ya da ortak bir mülkiyet de olabilir tabii ki. Tamamıyla ev içerisindeki para konuları bu kişinin kafasını çok kurcalıyor. Bunun dışında buraya geldiğimizde ya bu kişi aslında senin burada geçmişinden biri, bu şey de eski sevgilin, eski eşin de olabilir bu arada. Özellikle eski eşin rütbeli bir insansa burada biraz ayrıcalıklı bir kadın olarak görüyor seni. Yani bu bir nevi sınıflandırılma durumudur. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu: sen zaten geçmişte böyle insanlarla beraber olmuşsun. Şimdi yapbozun parçasını birlikte birleştireceğiz Katina ile birlikte. Senin geçmişindeki insanlara şöyle bir göz attığında, şöyle bir baktığında, sana nasıl davrandıklarını gördüğünde farkındaysan ne yapıyor? Sessizleşiyor. Neden? Para sıkıntısı var. Para sıkıntısı ne yapıyor? Yatağına getiriyor. Sen nasılsın? Asi ve tek başına ayakları üzerinde durabilen birisin. Ne diyor? Beni idare edebilecek tek insansın. Ama gel gelelim ki senin sürekli seni geçmişinle kıyaslayan bir kişi görüyorum ben burada. Geçmişindeki insanlarla kendini kıyaslıyor. En başta söyledim. Geçmişi unutabilecek bir insan değil bu. Şüpheleri bundan kaynaklı da olabilir canım. Ve bu yüzden sana buradaki zorluğu yaşatıyor.
Yani sen zaten el üstündesin ama ben seni duygusal anlamda vuruyorum. Bak, duruma gel. <laughs> Çok kadim bir bilgi ya bence bu. Enteresan bir hissiyattır bu. Kartların vermiş olduğu enerji çok farklı. Gerçekten bu açılım çok farklı geldi bana. Şimdi Rumi'den bir mesaj alalım bakalım. Bu arada senin de hani mesleki açıdan böyle bir durumun olabilir tabii ki. Bunu da sınıflandırıyor olabilir. Yani kimse kimseden üstün değil tabii ki ama insan ister istemez rekabet içerisinde girebilir. Ki bu açılımda bu kişi böyle geldiyse yapar, yarışa girer. Kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer diyor. Bak iki kişiden bahsettim. Musa ve Firavun. Karşıdaki düşman kendisi. Kılıç ikilisi. Yani o mu ben mi? Gibi düşünebiliriz bunu. Ama bir şeye ulaşamıyor. Yani bir netliğe ulaşamıyor bu kişi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Aa, çok güzel. Gerçekten cümlelerimin cevabı veriliyor. Ya umarım bu kafaya, bu düşünceye erişir diye düşünüyorum. Ben biraz kendi yorumlamamla anlatıyorum. Şöyle söyleyeyim, dinarların sekizlisi geldi. Burada biraz daha emek vermesi gerekiyor, çabalaması gerekiyor ki dinarların sekizlisi demektir. Ekmeğini taştan çıkaran biri demektir. O yüzden burada bu kişi çok çabalayıp, çok çalışıp, ben hep zorluklardan geldim, zorluklarla bir yere gitmeye çalışıyorum, emek vermeye çalışıyorum. Elimden her iş gelen gelir diyebilen bir kişi olduğu için bu süreçte parasal anlamda bir yoksunluk gerçekten hissetmiş olabilir. Şimdi ben burada sadece tek bir mesaj almak istiyorum seninle ilgili. Şu bahçelerin yanına çekeceğim. Şimdi burada engeller var canım. Fiziki anlamda engeller olabilir, sosyal medya engelleri olabilir. Bu engeller aşılacak olarak görünüyor. Burada zaten güvenilir, istikrarlı bir ilişkiden ve sevgiden bahseder, bağımlılıklardan bahseder çapa ve kalp. Bağımlı olduğu için emin ol bu engelleri de aşar bu kişi. Zaten gelecek hanesinde bunlar verdi. Peki buraya bir tane kart seçelim. Buraya da aşıklar geliyormuş. <laughs> Kılıçların üçlüsü. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Üçüncü diyorum, ikinci kartımı çekiyorum. Denge. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Buradaki mesaj aslında çok basit. Aranızda üçüncü kişiler varsa, üçüncü olay ve nedenlerden dolayı sizin aranız açıldıysa ve hayatta ne yaşanırsa yaşansın, iki kişi arasında bir neden, bir sebep sürekli böyle sakız gibi uzatılıyorsa, yani aslında burada şu kadar gördüğün bir sorun aslında Allah için şu kadar diyor. Yani sen bunu sorun ediyorsun ama ilişkine yara veriyorsun. Dengede kal diyor. Uyumlu ol. Yani burada ayna gibisin. Anladığım kadarıyla birbirinize ayna olabilecekken maalesef ki o aynayı kırmışsınız. Kırmadığınız için de, yani kırdığınız için de burada sürekli başkaları yüzünden, başka olaylar yüzünden hep birbirinizi yaralamış ve gözyaşı dökmüş olduğunuzu söylüyor. Ama şunu unutma ki diyor, senin gözyaşının ardında, o kederinde emin ol bir tane bir yol daha var diyor. Bu da dengeden bahseder. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Değneklerin sultanı. Evet. Yani burada mesaj aslında çok basit. Birbiriniz için değerliyseniz bunu sonuna kadar götürün. Ama baktınız ki çok büyük engeller var ve sizin boyunuzu da aşıyor. İşte burada zaten sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Şimdi konuşturma alalım bakalım bu kişi ne söylemek istermiş. Yaşattığım tüm tatsız hatıraları hafızandan ve silmeye, ayrı geçen zamanlarımızı telafi etmeye hazırım. Ne başkalarını, ne beni, ne de kendini suçlama. Kimse kimseyi bile isteye incitmedi. Canımızı yakan şey beklentilerimizdi. Ortak müşterekte buluşamadık. Öfkeden besleniyor ve kavga etmeyi, dahası savaşmayı, sana senin gibi karşılık <laughs> vermemin de sevmek olduğunu zannediyorsun. Beni hırpalamadan sevmenin bir yolunu bulmalısın. Arka bahçende biriktirdiğin yüklerle ruhunu ateşe vermişsin. Sana fedakar olana cephe açma. Ay <laughs> demiştim ya çok duygusal diye. O yüzden siz burada hani ne kadar asilik yaparsanız yapın, bu kişi sessiz cevap verir. Yani hiçbir adım atmaz, hiç böyle o an tepki vermez. Tamam öyle mi? Peki der, köşeye çekilir. İşte böyle geldi. Peki son kartımı çekeceğim.
Matrix'ten birlikte çıkabilirdik. Bilincinde aşkın Matrix'ine sıkışmasaydın dedi. Yani sizin de çok kararsız olduğunuzu düşünüyor aslında. Bir kart daha çekeceğim. Sana olan duygularım içimdeki bütün vahşilikleri dize getirdi. Yani gerçekten meftun olan bir insan var aslında. Anladığım kadarıyla hareketler ve davranışlar biraz burada sapmalara yol açmış gibi görünüyor. Tabii beş parmağın beşi de bir değil. Sizin sevme şeklinizle o kişinin sevme şekli bir elbette ki olmayabilir. Zaten ne demiştim? Alışkan olmadığı bir ilişki içerisinde sizinle birlikteyken. Hayırlısı olsun diliyorum hakkınızda. Açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Rumi'nin öğüdünü unutmayın. Hoşçakalın.